Yorumlara yazdınız, yazdınız, yazdınız.
Evet arkadaşlar, buluştuk bugün.
Bir.
Güzel bir soru düşünüyorum abi.
Evet.
Abi ben yeneceğimi düşünüyorum abi. Allah. Aa! Abi kalmadı.
0. Ya abi.
Heh.
<laughs>
Başladı. <laughs>
Oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdınız, yazdınız, yazdınız.
Evet arkadaşlar, buluştuk bugün.
Yani sonunda dedim ki Haktan bir video yapmamız lazım.
<laughs> Aynen öyle abi.
Yani halk seni istiyor. <laughs>
<laughs> Aynı zamanda arkadaşlar 12 Temmuz Cumartesi günü tekrardan burada sizlerle birlikte olacağız.
Hemen hemen hatırlatmasını da yaptı. Eğer Haktan'la buluşmak istiyorsanız 12 Temmuz Cumartesi günü sizleri bekliyoruz. Ama bugün sana çok güzel menü hazırladım.
Hiç bilmiyorum ne yapacağımızı abi. <laughs>
Öyle güzel menü hazırladım ki yani takipçilerin seni o kadar beklediyse dedim. Seninle ilgili soruları da vardır. Ama elimde ayrı sorular var.
Bakalım.
Bakalım ChatGPT'ye de sordum.
<laughs> Harbiden mi abi?
İnternette seninle ilgili biraz araştırma da yaptım.
Tamam.
Yapay zeka da bu işin içinde. <laughs> Haberin olsun.
Bakalım abi.
O yüzden farklı farklı ünitelere bineceğiz ama ilk önce 360'ta seninle bir söyleşi yapacağız.
Heyecanlıyım. Tamam, yapalım.
Başın dönerken bakalım sorularla nasıl baş edeceksin hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bana da sürpriz olacak. Vallahi bilmiyorum.
Göreceğiz bakalım neler diyecek, neler sorularıma ne cevaplar verecek. Hepsi birazdan sizinle. Hadi gidelim.
Hadi.
Evet, 360 turunda başladık. Haktan'la beraberiz.
Ben korkacağımı düşünmüyorum <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Bak sormaya başlıyorum.
<laughs>
Birinci soru.
Evet.
Kod adı Kırlangıç bir animasyon olsaydı karakterini hangi hayvan seslendirirdi?
Evet.
Ya da isterdin hangi hayvan seslendirsin?
Karakterim direkt abi hayvan ismi olduğu için Aslan.
Hı.
Aynen öyle.
Aslan. Bu bir trik bir soruydu. <laughs>
<laughs> Evet.
Tamam, hızlıca diğer soruyu geçiyorum. Süper gücün olsaydı bu süper güç ne olurdu?
Tamam.
Ne isterdi?
Ben zihin okumayı isterdim.
Peki bunu dizi karakterinde mi kullanmak isterdin kendi şu an? Hani katta.
Evet, anladım.
Yoksa şu an?
Şu an.
<laughs> Kendine isterdin yani.
<laughs> Şu anda aynen. <laughs>
Tamam. O zaman hayranların en sevdiği soru. Hayranlarından gelen en ilginç mesaj neydi?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hayranlarımdan gelen en ilginç mesaj.
Böyle unutamadın.
Birisi bayramda mesela bana IBAN'ını atmıştı abi, harçlık gönderir misin diye, ben de atmıştım.
Cidden mi?
Harbiden abi.
Helal lan sana.
<laughs>
Koca yürekli adam ya.
O şekilde.
Yemin ediyorum var ya.
Yani o aklımda kalmıştı abi.
Görün görün hayranların ne Tabii herkes IBAN atmasın şimdi bundan sonra da.
<laughs> Harbiden.
O kadar da değil yani.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Bir gün boyunca seni takip etsek en şaşıracağımız özelliğin ne olurdu? Hadi bakalım.
Ya ben çok çalışıyorum. Harbiden bir gün boyunca beni takip etseniz durmadan hem rap'e çalışıyorum, aynı zamanda dediğim gibi müzikle uğraşıyorum aynı zamanda ve oyunculukla ilgili kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Genel olarak yani çok fazla çalıştığımı gördünüz herhalde.
Güzel. Peki bir tur daha binmeye ne dersin?
Ben evet derim. Çok eğlenceliydi.
Değil mi?
Evet.
Çünkü daha benim çok sorum var ve hayranlarım da bekliyorlardır diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Arkadaşlar sizi seviyoruz.
O zaman ikinci turda ne sorular soracağım bakalım.
Tamam.
Bunlar daha çok yapay zeka sorularıydı. Evet, bir tur yetmedi arkadaşlar bize. Haktan benim gibi çılgın çıktı diyebilirim.
Evet. <laughs> Ben söylüyordum ama.
<laughs>
Bir yerde itiraf ediyorum.
En sevdiğim ekürü tarzı.
Aynen. <laughs> Çak abi.
Dur şuradan. Heh. Niye sağ el yapmaya çalışıyorsun? <laughs>
<laughs> Evet, itiraf ediyorum, orada bir yerde harbiden <laughs> döndüğümüz yerde şey oldum ama güzel bir soru <laughs> düşünüyorum abi.
Evet.
Abi soruyu algılayamadım orada hatta.
Olsun.
Ama kendime güveniyorum.
Şimdi diğer soruları yine algılarsın. Rahat ol.
Aynen, aynen.
Şimdi geliyor o zaman.
Hadi bakalım.
Kendi hayatın bir film olsa ya da bir dizi olsa ya da bir proje yapmak istesen soundtrack şarkın ne olurdu?
Tamam. Şu şekilde, ben zaten müzikle uğraşıyorum. Bir rap albümü yapmak isterdim. Ve abi bunu bir filme çevirmek isterdim.
Aha.
Hayatımı anlatan rap albümü tarzında bir şey yazıp bunu bir filme çevirmek isterdim.
Oo.
Başladık.
Güzel. Konulu albümleri de severiz bu arada.
Ben o tarz seviyorum. Ben de öyle seviyorum.
O tür şeyleri çok severiz. Ben de eski rap şarkısı dinleyen bir <laughs> abin olarak <laughs> artık abi olduk iyice.
<laughs>
O zaman bir günlüğüne başka bir karakter canlandırmak istesen hangi karakter olurdu?
Evet. Evet.
Bu herhangi bir karakter olabilir. Sizin diziden de olabilir.
Eşref Tek.
Kim?
Eşref Tek abi.
Eşref Tek mi? Şu an ben de gittim.
Aynen. <laughs> Eşref Tek arkadaşlar.
<laughs> Baya ooo.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Beynim sulandı.
Ne döndük be?
<laughs>
Peki sizin diziye konuk olarak, konuk oyuncu olarak gelmesini istediğin kişi var mı?
Evet. Abi Çağatay Ulusoy.
Ha. Çağatay Ulusoy mu?
Aynen ama konuk oyuncu değil, direkt gelsin yani.
<laughs> Buradan o zaman Çağatay abi.
Abi gel. <laughs>
Konuk olarak gelen isimlerden böyle kimi duyunca heyecanlandın?
İkinci sezonda mesela gelen oyunculardan söyleyeyim abi.
Aha.
Altan Erkekli gelmişti, Altan abi.
Aa.
Çok usta işinde gerçekten.
Değil mi?
Harbiden çok sevinmiştim, evet.
Yılların oyuncusu. Ama bir Sefo'ya da heyecanlanmışsındır diye düşünüyorum.
Aa, Sefo'ya da heyecanlandım arkadaşlar. Bir dakika unutmuşum abi.
<laughs>
Sefo.
Sefo'yu da heyecanlandım.
Yani şimdi Sefo'yu da unutmayalım o kadar.
O zaten o bölüm çok güzeldi.
Ha.
Müzikle uğraştığımız bölüm mükemmel bir bölümdü arkadaşlar.
Hemen izlemeyenler Sefo bölümü yazıp izliyor şu an.
Aynen öyle. <laughs>
O zaman geliyor.
Evet.
Biraz üzücü bir soru.
Evet.
Koysam mı koymasam bilemedim de.
Koy abi.
Diziden ayrıldığına üzüldüğün bir isim
He.
var mı?
Tamam.
Bunu koymaya da biliriz bu arada ama.
Yok koyalım abi, şey, üzüleceğim isim mi diziden ayrılsam?
Aha. Üzüleceğin değil, üzüldüğün var mı? Yine yani kaç sezon oldu, gidenler oldu.
Ha, ilk sezondan mı?
Aha.
Arkadaşlar Ömer'le Ayşegül gitti bildiğiniz üzere. Onlara üzüldüm, gerçekten üzüldüm çünkü arkadaşlarımız yani birlikte güzel vakitler geçirmiştik ama gittiler. O üzücüydü. Bu şekilde abi.
Güzel, güzel. Kimlere üzüldüğünü de duydunuz.
Daha yeni başlıyoruz ama ben kendime çok güveniyorum.
Ne?
Kendime çok güveniyorum abi. Yeni başlıyoruz şey olarak.
Neyi anlam? Yeni başlıyoruz.
Aynen.
Bir tur daha mı?
Aynen abi.
<laughs> Daha neler?
<laughs> Şaka yaptım. <laughs>
Daha ne challenge'larım var. Şimdi diğer challenge'a geçiyoruz. Bence güzel bir söyleşi oldu.
Bence de oldu.
Arkadaşlar sizin de merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Biz yine cevaplamaya çalışırız. Belki bu videonun ikincisi gelir.
Aa, bilemeyiz evet arkadaşlar.
Bilemeyiz. Farklı bir söyleşi yaparız. Artık orada da bakacağız. Siz yine...
Sizin tepkilerinize göre videoya.
Aynen öyle. Şimdi diğer challenge'a geçelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Biz çok eğleniyoruz. Eğlenmeye devam edeceğiz.
Sizi
Beğenmeyi, abone olmayı, her şeyi unutmayın.
like atmayı,
Görüşürüz.
Aa!